Evet, e, Minecraft'ta arkadaşlar e, yaptığım biraz projelerden bahsedeceğim. Gerçekten e, çok güzel projelerim var. E, görmeniz gerekiyor. Sesi biraz kısarsak. E, projelerimden bahsedecek olursak bir yeraltı metrosu yaptım. E, gerçekten metro bayağı büyük ve kullanışlı olduğunu düşünmekteyim. Böyle metroya şekildeki gibi e, değişik şeyler yaptım. Bu bir yeraltı metrosu. Evet, düşündüğünüz gibi buradan bir çıkışı var. Böyle arabaya da falan bu Bursa'nın şeyi tabii ki de. Yine giriş, yani girerken olduğu gibi yine tabloları görmektesiniz arkadaşlar. Ee, orada benim evim var. Evin dışında da e, vagon hattıyla bir şeyler yapmayı yine planlıyorum. Çünkü gerçekten e, bayağı büyük projelerim var. E, işte öncelikle eve giden bir deniz altından olmak üzere bir yeraltı metrosu hattı çizdim. E, şuradan başlayan metro hattı ve burada biten bir metro hattı var. Geri dönüşlü olmak üzere. Şimdi oradan ayrılarak bir metro hattı daha çizdim kendime. Ve buraya doğru giden bir stad yapacağım. Yani bayağı böyle büyük bir stad yapmayı planladım. Bunları bayağı önceden yaptım. Hatta şöyle bir hmm, gösterebilirsem göstereyim. İşte bayağı buraya gelmek zorunda kaldım çünkü bayağı işime e, karıştı. Bu normal eve giden, benim eve giden ana hat. İşte onu değiştirdim ve şimdi bir stada giden bir ana hat yaptım arkadaşlar. Tabii ki de zor oldu. Ee, kolay bir süreç değil yapmak bunu. Bayağı zamanımı aldı hatta bu. Ama olsun, çok güzel. Ee, bunları kırmızı yapmayı herhalde biliyorsunuzdur. Şu adını şimdi hatırlayamadım. Ee, Redstone Torch sayesinde yaptım. Bunu yanına veya bir e, yine yaklaşık bir yerine koyduğunuzda çok hızlı oluyor. Normal şöyle oldum arkadaşlar, hız yok bunda. Ve bunun niye böyle bağlandığını anlayamadım. Niye bunlar olmuyor? Şuraya koyayım o zaman bir tane. Olmadı mı? Aa. Aa, boşuna kırıyorum ya. Şöyle kapatalım şurayı. Şuradan yeşil. Aa, yeşil varmış, tamam. Aslında bunları yerin altında yapsam daha güzel olur ama ee, direkt açtığımızda su geleceği için göstereyim hatta, buyurun. Direkt su geliyor. Ee, çok da güzel olduğunu söyleyemem. Zor oluyor. Sıkıntı yok. Böyle bir acayip gözüktü ama e, yapacak bir şey yok. İsterseniz alttan da yapabilirim. Buradan işte bir durak var. İşte durak A bir diye bir şey yaptım kendimce. İşte metro ile buradan iniyorsunuz. Karşıya gidiyorsunuz ve yeni bir metro hattı başlıyor. Tabii metro hattının e, daha bitim aşamasına gelmedik. Daha çok uzun bir yolumuz var. Ki daha yerin altına falan geçeceğim. Şöyle küçük bir yapayım size göstereyim.
Su geldi, hemen kapatıyorum. Öncelikle işte şöyle göstereyim. Burası full bir yol. Ama içi su dolu. İşte ben burayı zar zor inşa ettiğimde, e, içerisi su doluydu böyle zaten. Direkt sadece yol yaptım, içini bir şey yapmadım. İçindeki suyu boşaltmak için tabii Minecraft'ta bir mekanizma yok, boşaltma mekanizması diye. Kendimiz yapmak zorundayız bunu tabii ki de. E, biz de böyle işte, e, her bir adımda bir adım, bir adım, bir adım derken şaka maka bayağı ilerledik. Kapatalım şurayı da. Yandan su geldi. Kapatıyorsun, hemen şuradan su geliyor. Böyle böyle işte arkadaşlar ilerliyoruz. Şu an yanılmıyorsam bayağı bir yaklaşmamamız gerekiyor. Hatta, e, karaya gelmemiz lazım. İşte karaya ulaştık mı zaten bayağı, e, şanslıyız demektir. Şöyle yapalım. Evet. Sonra işte arkadaşım, arkadaşlarla da bunu online oynamayı planlıyorum. Böyle büyük bir savaş telinde daha bir sürü mod yapabilirim. Nasıl işte online olacak? Yani ben buraya diktiğim şeyler sayesinde beraber online şekilde de olabilir. Ee, çünkü online olduğumu daha rahat, daha güzel olacaktır. Ondan hiç sıkıntı yok bence. Niye hala su geliyor? Suyu da atlattık. Evet. Su gitmesi gerekiyor ki daha rahat olsun. Evet. <clears throat> İşte bayağı bir yol açtık gene. Şöyle bir bakalım. Ne kadar yolumuz, yolun şeyimiz var. Giremiyorum. Çok zor. Evet. Girmiş bulunmaktayım. Evet. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Az kalmış. Gerçekten az kalmış arkadaşlar. Bayağı az kalmış ya. Ee, işte böyle kapata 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 kapata, e, ulaşacağız varacağımız noktaya. Diyerekten şöyle şöyle. Good good, evet. Evet. Hep böyle bir adım, bir adım, bir adım derken bir yeraltı metrosu yapmak yaptık. İşte ilk baş dediğim gibi, e, çok zor oldu tabii çünkü suyun altında ulaşmak çok zor. Ama ben bu tabii ki de game modlu yapıyorum yani. Survivor modunda, Survival modunda yapmak çok zordur çünkü uçmanız lazım, biraz daha kolay olması lazım, bolluk gerekiyor. O yüzden en iyisi Survival e, moduydu. Ya diğer modlarda da olabilir ama gerçekten çok zor ya. İlla game modu bence açık olması gerekiyor. Çünkü gerçekten kolay bir mod değil. Gördüğünüz gibi yani yukarıdan hala su yağmakta. Kolay mod değil. Şuraya da ışıklandırma koyalım.
Evet. Şuraya koymak yanlış. Çünkü atacağım su gelecek. Gidecek zaten. Heh, düşün-, düşündüğümde oldu işte. Nereye düştü? Nereye düştü lan? Düşmedi mi? Allah Allah, neyse. Şöyle hemen kapatmak gerekiyor. Hemen su basıyor buraya çünkü yaptığım hat çok su dolu bir hat. Ee, bu hatı kapatmak gerekiyor işte suları. Ya dediğim gibi yani su çeken bir su pompası mekanizmamız yok. Belki ileride falan olabilir ama öyle bir mekanizma maalesef yok arkadaşlar. Ee, olabilir, sıkıntı da değil çok fazla. Ee, şöyle şurayı, şöyle, şöyle, orası fazla oldu. Yani öyle mekanizma olsa da yaparız. Galiba öyle bir hile de yok diye düşünüyorum ki çünkü sen böyle bir şey yapmayı planlayan kaç kişi vardır ki diye de düşünmeden edemiyorum. Çünkü çok değişik bir şey yaptım. Hiç düşünen bence bunu yoktur. Düşünen tabii olabilir. Yapabilen tabii ki de yüzde yüz vardır da. İşte ben de böyle bir değişik bir yorumumla Minecraft'ta bir yeraltı metrosu yaptım. Hoş, güzel. Hoşuma gitmiyor değil. Yani bence gideri var ya. Çünkü bayağı bir uzun bir yol. Daha şu an sadece yaptığım şey metro, yeraltı metrosu. Daha resmen sanki toprak kazacakmış gibi de toprağın altına da gitmem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bir ev yaptım. Evin, e, etrafına bir vagon sistemi yerleştireceğim. E, şu an benim gittiğim yol, çıkacağım yol bir stad olacak. Daha stadı yapmadım. Stadı yapmadan daha yeraltı metrosu yaptım. Bu da bir acayip bir durum. E, olabilir, olabilir böyle şeyler. Çünkü niye ilk önce şey yaptım? Metro yaptım. Çünkü, e, ben de bilmiyorum ama olabilir yani, olabiliyor böyle şeyler. Sıkıntı yok yani. E, ha ilk stadı yapmış, ha metro yapmışsın. Ha, ne olacak ki yani, bir şey olmaz herhalde. Tek sıkıntı şu olabilir, belki de ba-, ya başka yere yaparsam sıkıntı olabilir ama o da sıkıntı değil yani, ne olacak? Çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet. Çok fazla su basıyor burayı. Su niye gitmiyor? Gitti, tamam. Evet. Ee, şurayı kapatabilirsek. Evet. Şurayı kapat. Evet. Şurası, şurası, şurası. Evet. Yani telefonda da vardı bu. Tabii ki ücretli ama arkadaştan almıştım. Telefonda bir stat yapmıştım. O bayağı bir güzel stattı. Gerçekten ben yaptım stadı. E, görmemişsinizdir büyük ihtimal. Telefondan işte ilham alarak burada bir stat yapmayı planlıyorum. Çok fazla zaman alacağını biliyorum ama, e, size ilham gelebileceğinden emin ol-, olmak için, yani ilham verebilmek için böyle şeyler yapmayı planlıyorum.
Böyle. Seni de şöyle keselim. Keselim derken yani koyalım. Şöyle. Bak. Ha tamam. Su niye geliyor? Seni tamam. Bayağı bir yol oldu arkadaşlar. Şu an bayağı bir yol kat ettik yani. Şöyle. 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 Evet arkadaşlar. Eee, birazcık durdurmam gerekliydi. Bayağı bir yol kat ettik tabii ki de. Eee, ve evet, şu anlıkta karaya varmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzun yol. Eee, yani bunu inkar edemem. Uzun bir metro hattı oldu. Ve karaya varmış bulunmaktayız. O ne oldu öyle la? Onu kazanıydı. Korktum ya. Heh, tamam. <clears throat> Şimdi buraya e, demir demir rayları demir rayları heh, demir rayları süreceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karaya vardık. Yani şu an karadayız. E, hatta göstereyim dışarıdan isterseniz de onu da. Mesela şuraya açayım, ne olduğunu alacaksın. Hemen tak, gördüğünüz gibi hemen su aşağı oluyor. Yani direkt hemen üstü, yanı, aşağısı her yeri bunun arkadaşlar su. Dediğim gibi yeraltı metrosu ve yani şimdi yapacağım az sonra şey hem yeraltı hem de e, su altı. Zaten, zaten su altına gidiyor. Şimdi bu buradan ayrıldı çıktı. Bir eve giden var. Bir de evin kolonundan ayrılmış stada giden şey var. Stadı, stadı da yapacağız arkadaşlar. Stadı da göstereceğim. Şöyle bir gösterelim. Şurada bir yerde gitmesi gerekiyor. Evet. Evet evet. Şurada bir yerde. Nerede? Nerede ya? Evet. Hattımız bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şu an burada karaya varmış bulunmaktayız. Ve alttan girip yani şuradan tüm altından o hat gidecek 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 gidecek. Ve bir stat yapacağım buraya. Bunu da göreceksiniz arkadaşlar. Göreceksiniz. Şimdi isterseniz bir denemelik olarak nasıl gidiyor hattımız? Bir eve gidelim. Önce bir evin için, evin içini tanıtayım isterseniz. Buyurun, benim malikanem. Bir dişçi tabii kötü oldu çünkü ray hattını yap yapıyordum ve biraz dışını kötü ettim diyebilirim. Evin görünümü böyle. Pek ilgi çekmese de içi çok güzel gerçekten. İçini şey yapabilirim. İçi de burası yatak odası diye planladım. Şöyle. Buradan bir giriş. Bu ne ya? Buradan bir Burası bir oyun odası olsa gerek. Bir oyun odası. İnişler çıkışlar böyle yaptım. Merdivenimiz. Burası buzdolabı ama e, bir yamayla bir moda, bir arkadaşımın moduyla banyo falan hepsini yapacağız. Bir modu varmış onun. Böyle de oturma odası. Gördüğünüz gibi. Buradan bir çıkışımız var. Denize atlamak için. Şimdi küçük bir hemen şöyle inelim aşağı. Burası bir karambol oluşmuş.
Değil mi? Bu da yer alttan gidiyor ve gördüğünüz gibi çıkalım. Böyle arkadaşlar. Ve diğer hedefimiz budur. Hepsini göstereceğim. Size yapacağız. Buradan yolu beraber geçeceğiz. Hepinize şu anlık hoşçakalın diyelim.